Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kartı açacağız. Söylemiştim bir video önce. İşte burada. Hadi Bilge ablamdan yardım isteyelim. Bilge abla, Bilge abla. Ne oldu? Yardım eder misin? Tabii ki de yardım ederim. Ne oldu ki? Kart açacaktık ya, ona yardım et. Tamam, hemen yardım ediyorum. Şöyle açalım. Şurada galiba. Şöyle. Şöyle alırım ben şuradan. Aldım. Arkadaşlar, arkasına bakmayı sakın unutmayın. Arkasından kart çıkıyor. Hemen şöyle. Bu onun kartı. Şöyle göstereyim. Sonra bu. Bu ne diye sormayın. Bu bilgisayar oyunu. Bir tane daha içinde katalog var. Bir tane, ay, yırtılmadı inşallah. Ha, tamam, yırtılmamış iyi. Arkadaşlar, hemen kataloğumuza bakalım. Bana hangileri çıktı? Bana şunla şu çıktı. Arkadaşlar bakın. Bütün miniş serileri burada. Göster. Şurayı da göstersin annem size. Burada şu pandayı çok istiyorum ama hiç bir yerde bulunmuyor. Şöyle göstereyim. Aslında ilk şuna bakmıştım. Ama sonra kararımı değiştirdim. Bununla nerede o? Bunu aldım. Bu çok güzel bir seriymiş. Bakın. Bu var. Bu ikisi. Arkaları. Şu kare kodu okutunca minişlerin diğer serileri çıkıyor. Görüşürüz. Bu şekilde de bakmayı unutmayın.